Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sandık Kokusu analiz videosuyla karşınızdayım. Sandık Kokusu'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Sandık Kokusu bir erken final yapacak mı? Dizimizin akıbeti ne olacak? Tüm detaylar bu videomda olacak arkadaşlar. Öncelikle dizimiz final yapacak mı sorularına yanıt vereyim. Dizimizin reytingleri gayet iyi durumda. Hatta bu haftaki yayınlanan bölümle de reytinglerinde bir takım yükselmeler yaşandı. Peki bundan sonra Sandık Kokusu'nda bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten önümüzdeki sezonda da devam kararı aldığını belirtmek istiyorum arkadaşlar. Büyük bir aksilik yaşanmazsa önümüzdeki sezonda da Sandık Kokusu dizisi devam edecek. Karsu adeta arkadaşlar yayınlanan yemekte herkesi mest etti. Tüm gözler adeta Karsu'nun üzerindeydi. Hatta Adnan'ın Karsu'ya bakışları ise gerçekten bizleri korkuttu. Peki Adnan ve Karsu ilişkisi yaşanır mı soruları getirdi. Tabii ki de arkadaşlar senarist bu kadar sapıtacağını düşünmüyorum. Adnan ve Karsu'yu birleştiremez. Tabii ki de arkadaşlar bizler Atilla ve Karsu olsun istiyoruz ve bu şekilde de devam edecek gibi gözüküyor. Dizimizin hakkında yeni detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.